Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sıfır bölü sıfır belirsizliğini bol örneklerle arkadaşlar anlatacağız. Yani videomuzda bol soru çözümleri olacak. Açıklama kısmında biliyorsunuz P D F linki var. Oradan P D F'i de indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, diyelim karşımıza fx bölü gx ifadesi geldi ve bunun A noktasında limiti isteniyor. Ve fx'in de gx'in de arkadaşlar A'da limiti sıfır olsun. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? sıfır bölü sıfır belirsizliği ile karşılaşmış oluyoruz. sıfır bölü sıfır belirsizliği ile karşılaştığımızda ne yapacağız arkadaşlar? Önce arkadaşlar rasyonel ifadeyi çarpanlarına ayıracağız. Pay ve payda çarpanlarına ayrılıyorsa arkadaşlar çarpanlarına ayrılacak, düzenlenecek ve sadeleştirme işlemi yapılacak. Belirsizlik ortadan kaldırılacak. Eğer belirsizlik kalkmamışsa arkadaşlar sadeleştirme işlemi tekrarlanacak. Çarpanlarını ayıramadığımız soru tiplerinde ne yapacağız arkadaşlar? O zaman da ifade arkadaşlar farklı tekniklerle düzenlenecek ve sadeleştirme işlemi sonra yapılacak. Mesela köklü ifadelerle karşılaşacağız. Eşleniyle çarpı arkadaşlar kökten kurtaracağız. Sadeleştirmeyi daha sonra yapacağız. O yüzden arkadaşlar örnekler üzerinde konuyu şöyle güzel bir şekilde anlatalım. Evet arkadaşlar, soruda ifadenin eksi ikideki limiti istenmiş. Şimdi biz x yerine eksi ikiyi bir yazalım. Ne geliyor? Bakıyoruz arkadaşlar. dört artı iki altı, altı eksi altıdan pay sıfır geliyor. Paydaya bakıyorum. O da sıfır geliyor. sıfır bölü sıfır belirsizliğini görüyoruz. O zaman arkadaşlar hemen düzenleme yapalım. Pay ve paydayı çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. Pay x eksi üç ile x artı ikinin çarpımı. Payda da x eksi iki ile x artı ikinin çarpımı. Şöyle sadeleştirmeyi de yapalım arkadaşlar. X artı ikiler gitti. Belirsizlik durumu ortadan kalktı. Diğer ifadelerde arkadaşlar x yerine eksi iki yazıyoruz. Eksi beş pay. Eksi dört de payda oluyor. Cevap buradan beş bölü dört geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruda ifadesinin eşiti bizden istenmiş. Bakıyoruz üçte limit isteniyor. Hemen x yerine üçü yazıyoruz. Pay sıfır, payda da sıfır geliyor. sıfır bölü sıfır belirsizliğini gördük. O zaman arkadaşlar burada yapılması gereken bakın kök var. Kökten kurtulmamız gerekiyor. Pay ve paydayı arkadaşlar paydanın eşleniğiyle çarpıyoruz. Şöyle düzenli bir şekilde yazıyorum arkadaşlar. X eksi üç çarpı kök içinde x artı altı artı x pay. Payda da arkadaşlar kök gitti. X artı altı eksi x kare geldi. Şimdi payda da arkadaşlar ifadeyi çarpanlarını ayıralım.
İsterseniz eksi parantezinde ifade x kare eksi x eksi altı olur. Onun çarpanlarını ayırdığınızda o da x eksi üç ile x artı ikinin çarpımı olacaktır arkadaşlar eksi parantezinde. Bakıyoruz zaten yukarıda x eksi üç var. Bu x eksi üçler arkadaşlar gidecek. Yani sadeleşecek ve belirsizlik durumu ortadan kalkacak. X eksi üçler gitti. Belirsizlik ortadan kalktı. Artık x gördüğümüz yer arkadaşlar üçü yazabiliriz. üçü yazdığımızda pay arkadaşlar üç artı üçten altı. Payda da eksi beş geliyor. Cevap buradan eksi altı bölü beş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruda ifadesinin eşiti bizden istenmiş. Bakıyoruz ikide limit isteniyor. Hemen x yerine iki yazıyoruz. Pay sıfır geliyor. Payda da sıfır geliyor. sıfır bölü sıfır belirsizliğiyle karşılaştık. Şimdi belirsizlikten kurtulabilmek için arkadaşlar hem pay hem payda da kök olduğundan dolayı hem payın hem paydanın arkadaşlar eşleniğiyle hem payı hem paydayı çarpmamız gerekiyor. Hemen dediğimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle kök içinde x artı iki eksi x ifadeyi eşleniğiyle çarpacağım. Şöyle arkadaşlar artı x. Aynı şekilde paydayı da çarpacağım. Şöyle yazalım. Paydanın eşleniğini de çarpalım bunu. Kök iki artı kök x. Paydaya geçiyoruz. Kök iki eksi kök x. Bunu kök iki artı kök x ile aynı zamanda payında eşleniğiyle yani kök içinde x artı iki artı x ile çarpmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ifadeyi düzenlediğimizde şöyle yazalım. Kök x artı iki eksi x ile kök x artı iki artı x'i çarptığımızda arkadaşlar x artı iki olacak. Kök gidecek. Eksi x kare gelecek. Diğeri duruyor tabii. Kök iki artı kök x duruyor. Paydaya geldiğimizde kök iki eksi kök x ile yani şu ikisini kök iki artı kök x'i çarptık. O da iki eksi x oldu. Diğerini aynen yazıyorum arkadaşlar. Önce arkadaşlar payı düzenleyelim. Yani şurada ifadeyi çarpanlarına ayıralım. Şöyle. Orada arkadaşlar eksi parantezini aldığınızda eksi parantezde x kare eksi x eksi iki olacak. O da eksi parantezinde arkadaşlar x eksi iki ile x artı birin çarpımı olacak. Diğer ifadeyi aynen yazalım. Şöyle arkadaşlar. Alttakini de aynen yazıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi burada arkadaşlar x eksi iki ile iki eksi x sadeleşiyor ve belirsizlik durumu ortadan kalkıyor. Ancak sadeleşirken Şurada eksi bir geliyor. Zaten bu eksi bir de baştaki eksiye götürecek. Eksiler de gitmiş olacak arkadaşlar. Hemen x yerine iki yazalım. Diğerlerinde arkadaşlar x yerine iki yazdığımızda üç çarpı diğer taraf iki kök iki geliyor. Bölü altta da arkadaşlar x yerine iki yazdığımızda dört kök dört yani iki oluyor. iki artı ikiden dört geliyor. Sadeleştirmeyi yapalım. Cevabımız üç kök iki bölü iki oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruda ifadesinin eşitini bulunuz demiş. Bakıyoruz pi bölü dört için arkadaşlar limiti istenmiş. Şimdi x yerine pi bölü dördü yazdığımızda yukarısı kosinüs doksan oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz kosinüs doksan sıfırdır. Altta da arkadaşlar sinüs kırk beş de biliyorsunuz kosinüs kırk beş birbirine eşittir. O yüzden farkları da ne olur? sıfır olur. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliğini gördük. Ne yapıyoruz hemen? Üstte arkadaşlar düzenleme yapalım. Yarım açı formülünü kullanalım. Kosinüs iki x arkadaşlar biliyorsunuz kosinüs kare x eksi sinüs kare x'tir. Paydayı aynen yazıyorum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar pay kısmında ifadeyi çarpanlarına ayıralım. Şöyle yazalım önce. Kosinüs x eksi sinüs x çarpı kosinüs x artı sinüs x olacaktır. Ve burada sinüs x eksi kosinüs x ile yani paydadaki ifade ile arkadaşlar pay kısmındaki kosinüs x eksi sinüs x ifadesi sadeleşecek. Ancak ters işaretli olduğu için eksi bir kalıyor arkadaşlar. Sonra x yerine pi bölü dördü yazıyoruz. Eksi bir çarpı kosinüs kırk beş nedir arkadaşlar? Kök iki bölü iki artı diğeri de kök iki bölü ikidir. Sinüs kırk beşte biliyorsunuz topladığımızda kök iki gelir arkadaşlar. Ve cevap oradan eksi kök iki olur. Evet arkadaşlar, soruda A ve B eleman reel sayı olmak üzere diyor. X eşittir ikideki limit arkadaşlar B diyor. Bakın B'de bir reel sayı olduğunu unutmayın. Olduğuna göre A artı B toplamı kaç olmalıdır demiş. Şimdi siz x yerine iki yazacaksınız. X yerine iki yazdınız. Paydaya baktınız. Payda arkadaşlar ne geliyor? sıfır geliyor. Payda sıfır iken sonuç bir reel sayı geliyorsa demek ki arkadaşlar aynı çarpan pay kısmında da var. Yani pay kısmının arkadaşlar çarpanlarından biri x eksi ikidir. Bu da ne yapar arkadaşlar? Siz x yerine iki yazdığınızda pay kısmı da sıfır olur. Hemen x yerine ikiyi yazıyoruz. Payı sıfıra eşitliyoruz arkadaşlar. ikinin karesi dört oldu. Artı iki a eksi altı eşittir sıfır. Buradan iki a arkadaşlar iki geldi. A da oradan bir geldi. Şimdi a yerine bir yazalım ve ifadeyi düzenleyelim. Şöyle arkadaşlar x kare artı x eksi altı oldu.
Bölü x eksi iki zaten buradan sıfır bölü sıfır geldiğini görebiliyorsunuz. Hemen payı arkadaşlar çarpanlarına ayıralım ve belirsizlikten kurtulalım arkadaşlar sadeleştirme işlemi yaparak. X eksi üç pardon x artı üç çarpı x eksi iki şeklinde çarpanlarına ayrıldı. Ve x eksi ikiler gitti. X yerine ikiyi yazdık. Ne geldi arkadaşlar? beş. İşte bu da arkadaşlar ne eşittir? Limit değeri olan b'ye. Ve bizden a artı b değeri istendiği için o da bir artı beşten arkadaşlar altı gelir. Evet arkadaşlar, soruda limitinin değeri bizden istenmiş. Hemen x yerine biri yazalım arkadaşlar. Baktık bir eksi bir sıfır. Payda o da sıfır geldi arkadaşlar. sıfır bölü sıfır belirsizliğini gördük. Şimdi ifadeyi çarpanlarına ayırıyorsunuz ve belirsizliği ortadan kaldırmak için sadeleştirmeyi yapıyorsunuz. Ancak diyorum ki arkadaşlar, burada değişken değiştirerek daha rahat çarpanlarını ayırabilirsiniz. Örneğin on ikinci dereceden kök x ifadesini arkadaşlar biz t diyelim. Buna t dediğimizde arkadaşlar x bire yaklaşırken x yerine bir yazdığınızda t'de ne gelecektir arkadaşlar? bir gelecektir. O zaman t de arkadaşlar bire yaklaşır. Ve hemen ifadeyi düzenliyorum. Limit t bire yaklaşırken bakın burada küp kök x ifadesi var. Bu arkadaşlar t'nin dördüncü kuvvetidir. T üzeri dört olur. altıncı dereceden kök x ifadesi arkadaşlar t'nin karesidir. Altta da aynısı var. T kare eksi t olacaktır. Burada t yerine de arkadaşlar yine bir yazdığınızda sıfır bölü sıfır belirsizliğini görürsünüz. Hemen arkadaşlar ifadeyi çarpanlarına ayıralım. Yukarıda t kare parantezini aldım. T kare eksi bir geldi. O da t eksi bir çarpı t artı bir şeklinde çarpanlarına ayrıldı. Paydaya baktım. T parantezini aldığımda arkadaşlar t eksi bir geliyor. Şimdi t eksi birler gidiyor. T'nin de bir tanesi gitti. Diğer ifadelerde arkadaşlar t yerine bir yazdık. Yukarısı bir çarpı ikiden iki geldi. Payda zaten bir olmuştu. Cevap buradan arkadaşlar iki gelir. Evet arkadaşlar, soruda A ve B gerçel sayılardır demiş ve ifadenin dörtte limiti arkadaşlar B olarak verilmiş. Buna göre A çarpı B bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar x yerine dört yazdığımızda bakın pay kısmında bilinmeyen var. Hemen bir payda da yerine yazalım. X yerine dördü yazalım. dört çarpı yedi yirmi sekiz, eksi üç yirmi beş, kök yirmi beş beştir zaten. beş eksi beşten sıfır. Yani payda arkadaşlar sıfır geldi. Şimdi payda sıfır ve limit değeri arkadaşlar bir reel sayıya eşit. O zaman demek ki arkadaşlar pay kısmı da sıfır gelmeli ki sıfır bölü sıfır belirsizliği arkadaşlar daha sonra kaldırılmış olsun ve sonuç reel sayı gelsin. Yani demek ki arkadaşlar biz x yerine dört yazdığımızda pay kısmı da sıfıra eşit olacak. Hemen x'e dördü yazalım.
Pay kısmında kök içinde dört artı a eksi dört sıfıra eşit olması lazım. Kök içinde dört artı a dörde eşitse arkadaşlar buradan a artı dört on altı gelir. A da on iki gelir. Şimdi arkadaşlar hemen gelelim ifadede a yerine on iki yazalım. Zaten a yerine on iki yazdığınızda ve x yerine dört yazarsanız arkadaşlar sıfır bölü sıfır belirsizliğini görürsünüz. Şöyle düzenli yazıyorum arkadaşlar. Evet. Burada arkadaşlar zaten sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Bu tip durumlarda belirsizlikten kurtulmak için hem pay hem payda da kök olduğu için hem payın hem paydanın arkadaşlar eşleniyle hem payı hem paydayı çarpmamız gerekiyor. Hemen arkadaşlar dediğimizi yapalım. Buradan zaten sıfır bölü sıfır belirsizliğinin geldiğini gördük. Şöyle dediğimizi yazalım arkadaşlar. Kök içinde x artı on iki eksi dört. Bunu eşleniyle çarpıyoruz. Şöyle aynı şekilde paydanın da eşleniyle çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Onu da şöyle yazalım. Evet. Şimdi paydaya geçiyorum. Paydayı arkadaşlar önce kendi eşleniyle çarpalım. Şöyle. Ve payın da eşleniyle çarpıyoruz. Şimdi arkadaşlar yukarıda şu iki ifadeyi çarptığımız zaman ne geliyor? Hemen aşağıya yazalım arkadaşlar. Orada kökler gidecektir. X artı on iki olacaktır. Kök gitti. Eksi dördün zaten karesi gelecek. Eksi on altı gelecek. Yanına diğerini aynen yazalım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Altta da şu ikisini çarptığımızda arkadaşlar yine kök gidiyor. Şöyle. yedi x eksi üç eksi beşin karesi o da yirmi beş oluyor arkadaşlar. Ve yanındaki ifadeyi de yazıyorum. Şimdi düzenlediğimizde şunu önce bir yazalım. Yukarıda arkadaşlar x eksi dört kalıyor. Aşağıda da bakın yedi x eksi yirmi sekiz oluyor. yedi parantezini aldığınızda orada da x eksi dört gelecek. Ve bu x eksi dörtler gidecek. Belirsizlik ortadan kalkacak arkadaşlar. Diğerlerini aynen yazalım.
Evet. Şimdi sadeleştirmeyi yapıyorum. X eksi dörtler gitti. Ve x gördüğümüz yere arkadaşlar dördü yazıyoruz. Yukarıda dördü yazdığımızda beş artı beşler arkadaşlar yukarısı on geliyor. Paydaya bakıyorum. Aşağıda arkadaşlar x yerine dört yazdığımda dört artı dörtten sekiz, bir de yedi çarpanı var. yedi çarpı sekiz geliyor. Sadeleştirmeyi yapalım arkadaşlar. ikiye bölelim. Yukarısı beş, aşağısı dört oldu. Ve cevap da burada arkadaşlar beş bölü yirmi sekiz geldi. Bunu da şöyle yazalım arkadaşlar. Burada beş bölü yirmi sekiz olan B'dir arkadaşlar. Şimdi biz A'yı zaten ne bulmuştuk? on iki bulmuştuk. O zaman arkadaşlar A ile B'nin çarpımını onu da şuraya yazalım arkadaşlar. Şöyle. A on iki idi. B de beş bölü yirmi sekizdi. Sadeleştirme yapıyorum. dörde bölüyorum. üç. Aşağıda arkadaşlar yedi kaldı. Ve cevap buradan on beş bölü yedi geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruda Px ikinci dereceden gerçel katsayılı bir polinomdur diyor. Altta da arkadaşlar verilen ifadenin dörtteki limiti altı olarak belirtilmiş ve bizden istenen de Px artı iki polinomunun x eksi beş ile bölümünden kalan. Hemen böleni sıfır eşitle, x yerine beşi yaz. Hangi polinomda hangi polinom bölünüyorsa yazdık. Ne geldi? yedi geldi. Yani P yedi bizden isteniyor arkadaşlar. Şimdi önce Px polinomunu bulmamız lazım tabii ki. Hemen orada limite gidiyorum arkadaşlar. X yerine dört yazdığımda bakın burada paydanın sıfır olduğunu görebilirsiniz. Ancak burada x eksi dördün karesi var. Eğer arkadaşlar Px'in bir tane x eksi dört çarpanı olsa ve onu sadeleştirirseniz paydayı sıfırdan kurtaramazsınız. Çünkü siz bir tane x eksi dördü sadeleştirdiniz. Paydada bir, bir tane daha x eksi dört kalacak. Ve x yerine dört yazdığınızda payda yine sıfır olacak. Payda sıfır iken sonuç reel sayı gelmez arkadaşlar. O zaman sonucun reel sayı gelebilmesi için paydanın tamamen arkadaşlar sadeleşmesi gerekiyor. Bunun için de Px'in arkadaşlar x eksi dördün karesi şeklinde bir çarpanı olması gerekiyor. Px de arkadaşlar zaten ikinci dereceden bir polinom. Ve arkadaşlar x eksi dördün karesi şeklinde bir çarpanı da olacak. E zaten x eksi dördün karesini alınca ikinci dereceden olmuyor mu? Evet. O zaman Px arkadaşlar demek ki x eksi dördün bir katı diyoruz. Yani baş katsayısını a diyoruz ve Px polinomunu yazmış oluruz. Hatta buradaki a da arkadaşlar altıdır. Neden? Siz x yerine, daha doğrusu Px yerine arkadaşlar bu ifadeyi yazdığınızda isterseniz şöyle bir yazıp gösterelim arkadaşlar. Hemen yazalım.
Şöyle. Şimdi sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi. Hemen sadeleştirmeyi yaptık. Bunlar gitti. Sonuç altı ise demek ki arkadaşlar burada a altıya eşit. O zaman arkadaşlar px polinomumuz şöyle yazalım. altı çarpı x eksi dördün karesi. Bizden istenen p yedi idi. X yerine yedi yazdığımızda arkadaşlar yedi eksi dörtten üç karesi dokuz, altı çarpı dokuz elli dört olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soru kuralla başlamış. Önce kuralı bir okuyalım arkadaşlar. Ne diyor? A ve B sıfırdan farklı birer gerçel sayı olmak üzere sinüs ax bölü tanjant bx ifadesi, evet, x sıfıra yaklaşırken a bölü b'ye eşittir diyor. Zaten şimdi x sıfıra yaklaştığında arkadaşlar sinüs sıfır biliyorsunuz sıfırdır. Tanjant sıfır da sıfır. Aslında burada bir sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Demek ki arkadaşlar bunun sonucu x'lerin katsayıları oranı a bölü b'ye eşit oluyor. Bu sadece arkadaşlar sinüs bölü tanjantta değil, sinüs bölü sinüste, tanjant bölü tanjantta da aynı kural geçerlidir. Hatta sinüs ax bölü bx ifadesinde de ya da tanjant ax bölü bx ifadesinde de geçerlidir. Ancak tabi x burada nereye yaklaşması lazım? Sıfıra yaklaşması gerekiyor. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği gelmesi gerekiyor. Buna göre alttaki ifadenin limiti bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar alttaki ifadeyi düzenlersek limit x sıfıra yaklaşırken diyelim sinüs üç x bölü tanjant iki x eksi kosinüs x çarpı tanjant dört x bölü tanjant iki x şeklinde bunu düzenleyebiliriz. Ve arkadaşlar kurala göre şu ifade x'lerin katsayıları oranı üç bölü iki eksi x yerine sıfır yazdığımızda kosinüs sıfır zaten biliyorsunuz bir. Yine kurala göre arkadaşlar aynısı tanjant bölü tanjantta da geçerli demiştim zaten. Yine x'lerin katsayıları oranı nedir orada? dört bölü ikidir. Ve sonuç üç eksi dört eksi bir gelir. Eksi bir bölü iki arkadaşlar cevaptır. Evet arkadaşlar, soru yine kuralla başlamış. Kural zaten bir önceki kurala benziyor. Bir önceki sorudaki kurala benziyor arkadaşlar. Yine x sıfıra yaklaşırken sinüs ax bölü bx ifadesine dikkat ederseniz zaten buradan sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Kurala göre x'lerin katsayıları oranı a bölü b cevap oluyor arkadaşlar. Şimdi buna göre alttaki ifadenin eşiti bizden istenmiş. Şimdi alttaki ifade arkadaşlar bir düzenleme yapmamız gerekiyor. Orada kosinüs iki x'i görüyorum. Hemen bir yarım açı yapacağım. Ve birin gitmesi için arkadaşlar yarım açı formüllerinden içinde sinüs olanı kullanalım. Yani bir eksi iki çarpı sinüs kare x'i kullanalım arkadaşlar.
Şimdi burada birler zaten gidiyor. Şu aradaki eksi artı olacak arkadaşlar. Ve ifade kök iki çarpı orada sinüs kare dışarı arkadaşlar mutlak değer sinüs x olarak geliyor zaten. Şöyle yazalım, limit x sıfıra soldan yaklaştık. Şimdi sıfırın solu dediğimiz zaman arkadaşlar bunu dördüncü bölge olarak düşünebilirsiniz. Birim çemberi düşündüğünüzde ve dördüncü bölgede sinüs biliyorsunuz arkadaşlar negatiftir. Yani şurası negatif olur. Biz bunu eksiyle çarparak dışarıya alırız. Şöyle alalım arkadaşlar. Oradan eksiyi de şöyle yazalım. Kök iki çarpı sinüs x bölü iki x oldu. Şimdi arkadaşlar şuradaki ifadenin limiti x'lerin katsayıları oranı zaten ne geliyor? bir bölü iki geliyor. Bir de eksi kök iki ile bunu çarptığımızda cevap eksi kök iki bölü iki oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruda yine aynı kuralı görüyoruz. Bu sefer tanjant ax bölü bx ifadesi var görüldüğü gibi. X yerine sıfır yazdığınızda arkadaşlar siz tanjant ax'e sıfır, bx'e sıfır olur. Yine sıfır bölü sıfır belirsizliğini görürsünüz. Ve x'lerin katsayıları oranı burada yine a bölü b cevap olacaktır. Şimdi alttaki ifadenin eşiti bizden isteniyor. Önce alttaki ifadeyi düzenleyelim arkadaşlar. Limit x burada sıfıra yaklaşırken diyelim. Tanjant üç x bölü kök beş x'in karesi gelecektir arkadaşlar. Ve yine tabi sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi. X'lerin katsayıları oranına baktım. üç bölü kök beş. Cevap bunun karesi demektir arkadaşlar. Oradan cevabımız dokuz bölü beş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruda yine aynı kuralı görüyoruz. Sinüs ax bölü tanjant bx ifadesi arkadaşlar x sıfıra yaklaşırken a bölü b'ye eşit. Tabi yine sıfır bölü sıfır belirsizliğini görüyorsunuz. X'lerin katsayılı oranı burada limite eşit oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kuralın sadece sinüs ve tanjantta uygulandığına dikkat edin. Yani kotanjantta ve kosinüste geçerli değil. E burada kotanjant üç x'i görüyoruz. Onun yerine arkadaşlar bir bölü tanjant üç x yazabiliriz. Biliyorsunuz tanjantla kotanjant birbirinin çarpmaya göre tersi. Hemen düzenleyelim ve yazalım arkadaşlar. Limit x sıfıra yaklaşsın. Sinüs kare dört x bölü tanjant kare üç x diyebiliriz. Çarpı fx eşittir otuz iki diyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki şu ifadeden bahsediyorum. Sinüs kare dört x bölü tanjant kare üç x. Bu arkadaşlar katsayıları oranı nedir burada? dört bölü üç değil midir? X'lerin katsayıları oranı. dört bölü üçün karesine eşit olacak limiti. Çünkü bu ifade sinüs dört x bölü tanjant üç x'in karesidir arkadaşlar. Çarpı diyelim. Fx'in sıfırdaki limiti de arkadaşlar a olsun. Ve bu da otuz ikiye eşitmiş. Hemen burada a'yı bulalım arkadaşlar. on altı bölü dokuz çarpı a otuz iki ise a arkadaşlar buradan sadeleştirmeyi yaptığımızda on sekiz gelir. Yani arkadaşlar Fx'in sıfırdaki limiti on sekizdir. Şimdi sorulana bakalım. Evet. Hemen arkadaşlar sorulanda x yerine sıfır yazdığımızda otuz altı bölü eksi iki çarpı fx'in sıfırdaki limiti demektir. E biz de onu ne bulduk? on sekiz bulduk. Yazalım yerine otuz altı bölü eksi otuz altıdan cevabımız arkadaşlar eksi bir gelir. Evet arkadaşlar, soruya baktık. Yine aynı kuralı görüyoruz. Hemen cevaba geçelim. Bir de limit istenmiş. Önce bir düzenleme yapalım arkadaşlar. Pay ve payda da düzenleme yapıyorum. Sinüs beş parantezini aldığımızda x eksi bir geliyor. Paydaya baktığımda x artı iki ile x eksi birin çarpımını görüyorum. Şimdi arkadaşlar burada şu işaretlediğim yere dikkat etmenizi istiyorum. X yerine bir yazdığınızda burada sıfır bölü sıfır belirsizliği gelir. O zaman x eksi birlerin katsayıları oranı cevap olacaktır arkadaşlar. Yani o da ne geliyor? beş geliyor. Altta da x yerine ne yazacağız? bir yazacağız. Ve altta da arkadaşlar bir üç çarpanı var. Cevabımız buradan beş bölü üç olur. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizlere faydalı olduğumu düşünüyorsanız kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.